Kitabın kahramanı Auggie Pullman, yüzünde doğuştan gelen bir sendrom nedeniyle farklı görünüme sahip on yaşında bir çocuktur. Yüzünde birçok ameliyat izi vardır ve bu yüzden insanlar ona genellikle garip bakar. Auggie'nin annesi ve babası onu çok sever. Ablası Via da her ne kadar kendi sorunlarını yaşasa da kardeşine bağlıdır. Annesi uzun süre onun eğitimini evde vermiştir. Ancak artık sosyalleşmesi gerektiğini düşündükleri için Auggie'nin Butcher Prep adındaki okula gönderirler. Okulun ilk günlerinde Auggie büyük bir korku ve heyecan içindedir. Nitekim beklediği gibi olur. Öğrenciler ona tuhaf bakar. Kimse yanına yaklaşmaz. Yalnız kalır. Summer adındaki bir kız yemekhanede Auggie'nin yanına oturur ve onunla arkadaş olur. Bu dostluk Auggie'ye güç verir. Jack Will adında bir erkek öğrenci de başta biraz çekinse de Auggie ile arkadaşlık kurar. Ancak Auggie bir gün tesadüf Jack Will'in arkadaşlarına kendisi hakkında kötü sözler söylediğini duyar. Bu olay aralarını açar. Jack hatasını anlar ve özür diler. Zamanla dostlukları yeniden güçlenir. Öte yandan Auggie'ye en kötü davranan kişi Julian isimli çocuktur. Julian sürekli onunla alay eder. Diğer görünüşü üzerinden kötü şakalar yapar. Auggie bu zorbalıklara rağmen içindeki iyi niyetini kaybetmez. Ablası Via kardeşinin gölgesinde kaldığını hisseder. Via'nın arkadaşı Miranda, Auggie'ye kendi kardeşi gibi görür. Bir okul gezisinde Auggie bazı yabancı öğrenciler tarafından zorbalığa uğrar. Fakat Jack Will ve diğer arkadaşları ona sahip çıkar. Bu olaydan sonra Auggie sınıfın gözünde bir kahraman gibi değer görmeye başlar. Okul yılının sonunda düzenlenen törende Auggie sevgi ve cesaret ödülü alır. Öğretmeni onun tüm yıl boyunca gösterdiği güçlü duruşu ve kalbindeki iyiliği över. Tüm okul onu ayakta alkışlar. Auggie hayatında ilk defa toplum tarafından kabul gördüğünü hisseder. O artık sadece farklı yüzlü çocuk değil, cesur ve sevgi dolu bir insandır. Kitap, farklılığın bir eksiklik değil, insanı özel kılan bir değer olduğunu vurgular. Auggie'nin hikayesi okuyucuya empati, sevgi ve kabulün önemini hatırlatır.